Melankolin. Asıl mesele benim yüreğime dokunuşun. Yalnızlık melankoli. Çekip giderken yüreğimi öyle iç çeke, iç çeke bırakışın. Arafta oluşu, bir tarafta sen, diğer tarafta ben. Cennete alıp götürsen yüreğimi, siyah dem dökerken ilaç olsan, kardelen bitse ıslanan yürekte. Baharı müjdelesen, sonra mı? Bana sorma, o yeşerten bahara inat. Cennete götürsen melankoli. Gül ile bülbül olsak, Leyla ile Mecnun, çöllerde kaybolan ışığı, serabı, yüreği bulsak, şarkılar söylesek mazdik anılara, hiç güneş batmasa, serap ışığını kaybetmese, küllere dönmeden sahradan ayrılmasak melankoli.